Merhabalar, bu videoda sizlere yaratılış mitlerinin bizim kolektif bilinç dışımızdan kişisel bilinç dışımıza, oradan da hayatımıza nasıl yansıdığını anlatmaya gayret edeceğim. Şimdi yaratılış mitleri dediğimiz zaman aslında hem Yunan mitolojisi, işte Babil'e gidebiliriz, Mısır'a gidebiliriz, Hint mitolojisine gidebiliriz ve aslında temalar birbiriyle 3 aşağı 5 yukarı aynı olsa da burada tabii belli sınırlı ölçekte sizlere örnekler getirdim. Analitik psikolojinin üstadlarından Marie-Louise von Franz'ın yaratılış mitleriyle ilgili bir ifadesi var. Diyor ki aslında yaratılış mitlerine baktığımızda dünyanın nasıl yaratıldığıyla ilgili bilgiyi almayız. İnsanın evrene dair bilinçli farkındalığının kaynağını görürüz der. Yani bu aslında ne demek? Bizim bilinç dışımızda, yani kolektif bilinç dışında belli mitler var, belli döngüler var. Dünyanın nasıl yaratıldığına ait belli bir içerik var. Ve bu tabii ki de içerik coğrafyaya ya da belli kültürlere göre değişse de asıl mesele bu bilinç dışı içeriğin kolektif bilinçten zihnimize nasıl yansıdığı ve bunu nasıl kağıda döktüğümüzdür. Yaratılış mitleri adı üstünde henüz daha yaratılmamış olan bir şeyin yaratımı ile ilgilidir. Ve aslına bakarsanız Jung'un da ifadesiyle gördüğümüz her rüya bir yaratılış mitidir. Çünkü daha henüz açılmamış olan arketipsel bir alanın açılımıdır ve bizlere bir telafi mekanizması olarak gelir. Yani aslında bizler çoğu zaman bir başkasının mitini yaşadığımız için ve bir mitolojik hikayenin döngüsünü yaşadığımız için kendi mitsel içeriğimizin farkına varmadan ilerleriz. Ve rüyalar işte bize o objektif psişeden kendimize has, dengeli bir miti yaratabilmemiz için, yani kendimizle bir olabilmemiz, bir bireyleşebilmemiz için bize içerikler sunar. Yaratılış mitleri bizlere aslında yeniden bir şeyi yaratabilmenin olanağını da hatırlatır. Ve bu aslında olanak bizim yaptığımız aktarım ve karşı aktarımla da bağlantılıdır. Daha önceki videolarda bahsetmiştim hatırlarsanız. Aktarım ve karşı aktarım aslında yeniden yaratma içgüdüsüyle yapılan bilinç dışı bir kaynaktır, bir yansıtmadır, bir aynalamadır diyebiliriz. Yani ben kendi bilinç dışımda kendimle ilgili keşfetmediğim, henüz daha yaratamadığım bir içeriği ne yapıyordum? Bir başkasında çok rahat bir şekilde görebiliyordum. Ancak onda gördüğüm bu içeriğin bende de olduğunu keşfettiğim anda yeni bir arketipsel döngüye, yeni düşüncelere, yeni inanç ve yeni paternlere doğru, yani motiflere doğru, yaşamımı ilmek ilmek örmeye doğru gidebilir miyim? Daha önceden de Marie-Louise von Franz'ın ifadesini sunmuştum. Yine bir ifadesiyle geliyorum. Yaratılış mitleri aslında evreni bize anlatmaz. İnsanın kendi içerisindeki bir yaratılış mitini, bir ortaya çıkma mitini bize anlatır ve insan ruhunun nasıl yapılandığını da gösterir. İnsanın içinde yeni bir şey yaratılması için bir başka içeriğin ölmesi gerekir. Yani bir kurban ritüelinin de verilmesi gerekir. Yaratılış mitlerinde çoğu zaman bir feda etme, bir kurban da vardır. Örneğin Titanlardan bahsedelim. Titanlar ve tanrıların savaşına baktığımız zaman aslında Uranos ve Gaia'nın çocukları olan Titanları düşünürsek Uranos'un Titanları istememesi, yani kendi gölge parçalarını Tartaros'a, bilinç dışına yani yer altına itmesi bu bağlamda ne anlama gelir? Titanlar daha sonra babası Uranos'a karşı özellikle bir çocuğu olan, özellikle çok böyle kendine güvenen Kronos, yani aslında zamanın tanrısı diyebiliriz, bir şekilde Uranos'u alt etmek istediğinde ve kardeşlerini yer altından çıkartmak istediğinde ne yapmaya çalışır? Şimdi burada zorba erilin bir şekilde artık ekarte edilmesi ve onun kurban edilmesi gerekir. Bu yüzden Kronos ne yapar? Uranos'u hadım eder. Yani burada hadım etmek tabii ki de metaforiktir. Babanın yerine yeni bir neslin geçmesi, eski otoritenin zayıflayıp ve çöküp çökertilip belki de yeni bir otoritenin başa geçmesi gerekir. İşte bu aslında kendi kimlik yapımızın inşa edilmesi için, egomuzun güçlenmesi için eril mekanizmamızın kendimize has bir dinamikle tekrardan yaşantımızı kurgulaması anlamına gelir. Yani bir başkasının kurgusunu değil de kendi kurgumuzu ele almamız gerekmektedir. Kendi yolumuzda ilerleyebilmemiz için. Aslına bakarsanız yaratılış mitlerinin özü de tam da budur. İnsan kendi hayatını yeniden yapılandırmak için, kendi mitini oluşturabilmek için bugün belli soruları yine kendisine sorması gerekir. Bu sorulardan en önemlisi de şudur. Yeni bir şey yaratacaksam şu andaki elimde olan bir şeyi kurban etmem gerekir. Bugün bunu düşünelim. Acaba neyden vazgeçmeliyiz? Neyi geride bırakmalıyız? Eğer bu geride bıraktığımız şey olsaydı benim ilerlemem bir adım daha hızlı olabilir miydi? Evet, bu sorunun cevabını lütfen yorumlara yazın. Yorumlarda buluşalım ve kanalımı takip etmeyi de unutmayın.